Ruh sağlığı yerinde olan insanın bir hedefinin olması lazım. Bir idealinin olması lazım. Gelecek için gerçekçi planların olması lazım. Ve bu planlara, bu bir hedeflere ulaşabilmek için gayret içerisinde olması lazım. Hedefsiz bir insanın, rüyasız bir insanın, hayalsiz bir insanın bugün değilse yarın ruh sağlığı bozulur. Açık ve net. Çünkü insanın kodlarında, fıtratında bu var. İnsan bir sebeple yaşar. Sebepsiz insan yaşamaz. İnsanın ruhu var, vicdanı var, bilinci var, aklı var, kalbi var. Ve bütün bunların hepsi ottan, böcekten, börtüden, kediden, köpekten farklı yaşamayı gerektiriyor. Bir insanın aklı varsa, vicdanı varsa, ruhu varsa, kalbi varsa bu insan kedi gibi, köpek gibi, kuş gibi, çiçek gibi yaşayamaz. Farklı yaşaması lazım. Bu fark nerede kendini gösterecek? Hayalde gösterecek, idealde gösterecek, dertte gösterecek. Bir tane haber vardı. Moskova'dan bir haber. Moskova'da şehir merkezinde köpekler şehrin dışından metro ile her gün geliyorlarmış. Şehrin dışında mahalleleri var, mesken tuttukları. Oradan çıkıyorlar. Şehir merkezinde daha çok yiyeceğe ulaşma imkanları var. Metroya biniyorlar insan gibi. Metrodan iniyorlar. Orada karınlarını doyuruyorlar. Akşam tekrar metroya binip geri dönüyorlar. Şimdi hayali olmayan bir insan, ideali olmayan, derdi olmayan, hedefi olmayan bir insan Allah aşkına bu köpekten ne farkı var? Yani vatandaş kalkıyor, karnını doyuracak, işe gidiyor. Karnını doyuracağı para kazanıyor, akşam evine dönüyor. İnsan hayali olan, hedefi olan, ideali olan insandır. İdealsiz insan, insan değildir. Kurttan, kuştan, kediden, köpekten, böcekten, yapraktan, ottan farkı olmaz, olması lazım. Sağlıklı bir hedef, kendini tanıyacak, ne yapabileceğini bilecek ve o yapabilecekleri çerçevesinde bir hedef koyacak. Bir ideal koyacak, bir rüya görecek. Yakın ve uzak çevresi sağlıklı bir ilişki ve iletişim kuramadan kendini tanıyamaz zaten. Kendini tanımadan hedef, ideal koyamaz. Bugün bunlar olmazsa, bugün olmazsa yarın bir gün mutlaka bu adam ruh sağlığı sıkıntısı yaşar.